Sözünüzü ettiğiniz site burası mı Hasan?
Evet şef.
Bak peki bu uyuyan lavuk kim?
Bu mu? Bu bizim çetenin en ileri elemanı şef.
Belli. Nasıl uyuduksa horultusu yeri göğe inletiyor. Kaldır lan şu hayvanatı.
Baş üstüne şef. Şemsettin!
Geldik, iniyoruz. Aa Hasan abi. O şefimiz de gelmiş.
Nöbetinde neler oldu anlat bakalım.
Hiçbir şey olmadı şef. Gece bir ara ayaktaydım. Sonra uykum geldi. Allah'tan şu plastik sandalye bir tık ben önümden yürüttüm de. Biraz uyudum. Bir tane nöbetinde şef çeker aldı. Plastik sandalyeyle uyumuyor.
Gerizekalı! Bir de utanmadan benden çekyat istiyorsun. Sana yatak odasını takım alsam daha iyi olmaz mı? Al sana!
Vurma şef. Beyin kanaması geçirebilirim.
Lan sende beyin var mı ki kanamasını geçirsin? Ulan Hasan, nereden buluyorsun şöyle mafya müsvedelerini ha?
Kabahat benim değil şef. Memlekette okur yazar oranı arttı. Eskisi kadar ipsiz sapsız serseri bulmak kolay olmuyor.
O iki genç kaç numaralı dairede oturuyordu?
Bir numaralı.
Bir numaralı daire öyle mi? Gelin benimle.
Bir dakika şef.
Ne var?
Eroin çantasını ve aradığımız cesetleri o gençlerin evinde bulursak ne yapacağız?
Tabii ki çantayı alıp evdekileri öldüreceğiz.
Neyle? Tabancayla bıçakla.
Sersem, tabanca kullanıp da bütün siteyi ayağa mı kaldıracaksın sen? Tabii ki bıçak kullanacağız.
Tabanca daha iyiydi ya.
Neden?
Benim bıçaklara pek güvenim kalmadı da. Cımbızı da bıçaklamıştı ama kaçmıştı.
Siz de iyi bıçak kullanın lan o zaman. Cımbızı bıçakladığınız bıçağı nereden almıştınız?
Gazetede.
Gazeteden mi?
69 kupon karşılığında şef.
Bir de sersem! Bir de gerizekalı! Gazeteden hiç cinayet aleti alınır mı?
Sen her zaman tasarruflu olun demez miydin şef? Ben de çeteye uyguladığın tasarruf genelgesine uydum.
Şef bak ne diyeceğim.
Ne var lan?
Kuponla bıçak değil de şeker alsak nöbetleri doyururuz bak.
Ulan siz ikiniz bana peygamber olmuşsunuz ha!